Ya boş alanı çok, sabit gideri çok, kullanılamıyor. Bu altı da çok sağlam. Siz hızlandırın bunu da. 4 ay. 4. ayda tamam.
Gelmeli diye geçiyor. Yedi güzel adam.
Yönetmelik eksik
Otel.
güzel bir yer ama sanki var. Yani yarısı hizmete açıldı, yarısında teftiş vesaire sorunları var. Otel sorunumuz var burada. Otelde de bildiğiniz gibi burası Kahramanmaraş'ımızın tarihi dokusuyla bütünleşik bir alan. Kahramanmaraş'ımızın en merkezi caddelerinden Trabzon caddemize cepheli bu binamızın yıkım çalışmalarına başladık. Bildiğiniz gibi Çevre Şehircilik Bakanlığımızla birlikte İl Özel İdare binamızın da bulunduğu bu alanda, yaklaşık 40 dönümlük bu alanda bir dönüşüm çalışması yürütüyoruz. Bu alanda valiliğimiz, daha önce adliyemiz ve emniyet müdürlüğümüz tarafından kullanılan bir bina, AFAD binamız ve özel mülkiyete konu olan 40 dönümlük bir alanın dönüşümünden bahsediyoruz. Daha önce adliye binası, emniyet binası olarak kullanılan binamızı bu alanda yıkımını gerçekleştirdik. AFAD binamızın yıkımını gerçekleştirdik. Şimdi de 18 katlı ve Google'da da yazdığınızda dünyanın en çirkin binası olarak çıkan bu binanın yıkımını gerçekleştiriyoruz. 30 yıl önce o günün şartlarına göre yapılmış ama yapıldığı günden bugüne kadar hep eleştiri konusu olmuş. Bir, binanın civardaki binaları esas aldığımızda silüeti bozması, bir diğer de çok fonksiyonel olmaması gibi nedenlerle buradaki dönüşüm çalışmalarında bu binanın yıkımına başladık. Tabii burada bu 40 dönümlük alanda Çevre Şehircilik Bakanlığımızla ortak yürüttüğümüz bu çalışmada Kahramanmaraş'ımıza gerçekten Kahramanmaraş'ımıza yakışır ve tarihi dokuyla da bütünleşik çok önemli bir projeyi de hayata geçirmeye başlıyoruz. Bu binanın daha önce yıkılmaması ve yeniden restore edilmesi ve daha fonksiyonel getirilmesi konusunda çalışmalar yaptık. Gördük ki binanın fonksiyonel hale getirilmesi için yapacağımız harcama yıkılıp yapılmasındaki maliyetten daha yüksek bir maliyet olduğu için bunun yıkımını gerçekleştiriyoruz. Burada kamuoyunda bilindiğinin aksine biz binanın yıkımı için belediye bütçemizden herhangi bir masraf yapmıyoruz. Yapmış olduğumuz ihale sonucunda burayı yıkan firma bu binanın hem yıkacak hem de belediye bütçemize 6 milyon 600 bin TL'lik bir katkı sağlayacak. Yani biz binanın yapımı, yıkımı için bir masraf yapmadığımız gibi aynı zamanda bütçemizde bir katkı sağlıyoruz. Tabii ki amacımız şu, burada bu alanda Kahramanmaraş'ımıza yakışır ve gerçekten tarihi dokuyla da bütünleşik, kadim şehrimizin katma değerini yükseltecek bir projeye yükseltmek. Ve burada da gerçekten Trabzon Caddesi, kardeş şehrimiz Trabzon'umuzun ismini taşıyan bu caddemize cepheli şehrimize bir güzellik kazandırmak. Bu binayı yıkarak silüeti daha düşük ve daha fonksiyonel, daha güzel bir projeyi, binayı da şehrimize kazandırmak istiyoruz.